Evet, bu sabah size çikolata meyvesinin ne zaman yenileceğini göstereceğim. Şimdi şu gördüğünüz olmamış çikolata meyvesi. Gördüğünüz gibi sert, yeşil. Bu ise rengi daha gördüğünüz gibi koyu ve şöyle bastırdığımız zaman yumuşak. Evet, bu tam kıvamına gelmiş durumda şu anda. Şimdi şöyle kıvamını da göstereceğim. Şu şekilde. Evet, bir elim tek elle yaptığım için biraz, evet, içinin kıvamı bir dakika, şöyle, evet, bu şekilde olması lazım ve bunu kaşıkla afiyetle yiyoruz.